Evet,
Yeni proje. Malzemeler, ihtiyar yaz. Peynir, susam.
Bak ne oldu şimdi? He?
Kaça ayarlayalım abi? Sen dörde ayarla.
Dur. Oğlum doktor korkuyorum. Getir lan. Şarkı bitince getirecektin onu. Dön şöyle şu yana dön. Şarkı bittiği zaman getir demedim mi sana? Doktor.
Bir kişiye daha Doritos Alaturka'yı sevdirebilirsem ne mutlu bana.
Bunlar kim ola ki? <laughs> E U vatandaşı non E U. Yanında turşu bidonuyla girmeye çalışanlar. Keçi kılından peynir olanlar yanında falan. Onların yanına gelince zaten bir tribe giriyorsun.
Üç ay. Öldü mü? Hayır. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.
Hadi iyi akşamlar.
Ya dur otur bir dakika ya. Yok ya korkmayın ya. Yok öyle bir şey ya. Korkma ya. Korktum. Korkma. Domates. Peynir. Susam. Böyle janjanlı ambalaj kağıdı. Malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş. Peynir. Sus.
Ha, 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 ha.
Ha böyle fosforlu. Değil böyle janjanlı. Böyle kımıl kımıl işte ya. Al can can işte kafa karıştırma. Tamam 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 tamam.
Kolay.
Para sayma makinesi.
Vay.
Mersi. Yeni proje. Bir, bir, iki. Hayır. Unut onu. Unut. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.